Devam ediyor sandım.
Sen öyle deyince biz daha da abartıyoruz çünkü.
Hmm, anlamadım da.
Evet. De o gayedeyiz, onu hayat misyonu falan edinmişiz ya.
Aa, bunu kullanacağım. Karıncanın kardeşi varmış yapmayacaksın ha falan derim ben. Tamam tamam saçmalayacağım ben çok pis, acayip pisleşeceğim ya.
Sen kardeş neymiş göreceksin, karı neymiş göreceksin.
Evet.
Şengül Derya'yla eğlendikten sonra Ali'nin yanına gitmiştir.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Daha sonra Şengül mutluluktan şunu demiştir.
Sevgilinize emekle hazırlayacağınız harika bir hediye olabilir. Sevdiklerinize, dostlarınıza harika bir muhabbet ikramı olabilir.
Derya da onlara katılmıştır.
Bu nefis kokteyli denemeniz gerekiyor. Teşekkür ederim. Asistanım Derya. Salut.
Daha sonra Ali, Şengül, Derya çılgınca dans etmişlerdi. Saat on iki olduğunda herkes uyumuştur. Fakat Derya kabus görüyordur.
Susmayacağım.
Merak etmeyin. Aslında bizim kanalımız böyle kabus, korku, öyle şeyler yok aslında bizim kanalımızda. Bu babanın eski videosu. Yani Ali. Ve kanalımızda şiir videoları da var. Ve BizimTekke şiir videoları geliyor.
Affan dedeye para saydım. Sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var, ne adım. Bilmiyorum kim olduğumu. Evet, kimsesizdik. Ama umudumuz vardı. Üç ev görsek bir şehir sanıyorduk. Üç güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların kocalarını aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez geyikli gece yüzünden. Yoktur bir mısrayı muhabbetten gayrı arzumuz. Cümle sözden, şiirden. Böyle bulduk Beytül Tekkemizi ya vedud zikriyle. Geçip günden geceden.
Var git selam söyle özgürlüğün gülümseyen düşlerine. Yürekler ateş olur, gözler duman. Acayip sözler girer muhabbetin hecelerine. Dudaklarında büyür o zaman kahkahaların Ağustos akşamı, gözyaşların bahar gibi. Yeni bir soydandı yepyeni. Kendi mezarında kendi açan bir güldü İlhan. Dersin ki ay ışığı kimin babası, kimin oğlu o zaman? Sanki herkesin işi bir bölmedir. Uzun uzun solunur. Aradık durduk diyardan diyara. Can içinde can olduk nihayet. Yürüdük yarınlara. Al beni sevgilim, şimdi götür yepyeni haziranlara. Yürüdüysem o toprak yolda, kravatımı ebediyen çıkarmışımdır. Çiçek izlemeye gitmişimdir Japonlarla. Başımı çevirip aldanmış meyhane masalarından, aşksızlığından duygulanan aşırı kibar adamlardan çevirip başımı, yeşiller dökmüşümdür iyi ormanlara. Bir macera başlasın ciğerlerimde, bir yanı kırmızı, bir yanı ak. Uzanıp sevişelim elmalarla toprağa, çırılçıplak.
Ve kanalımızda şarkılar da var.
Aman aman yar yar canım gülüm yar yar, sabah olmadan uyan yar. Aman aman yar yar canım gülüm yar yar, sabah olmadan uyan yar.
Başlarım bismillah, gözler harami. Vurdun yüreğime derdi vereni. Bir tabip olup da hey yar gel sar yaramı. Bu senin aşkınla öldür beni.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, Elik merik duni, yer fakiri yaba.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, helik merik duni, Yarıla geri ya.
Bu ömrümü çalanı getir, gitara bul getir. Tak etti canıma bu maskeli balo, bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri.
Gidip de bir daha
Yalnızım kalbim yaman, haydi kaşları keman, bu derdime inan yar.
Sokak müzisyenleri de var. Bu videolarda ben de varım. Şimdi sırada en popüler videolarımıza geldi. Kokteyl videoları. Ben de meyve suyu kokteyli yapmıştım.
Bir su bardağı. Fakat ben bu suyun içerisinde
Bu suyu ısıtıp suyun içerisinde şekerimi ve balımı eriteceğim. Suyu kaynatmayacağız.
vodkaya buz çok yakışır. Bol buzlu. Elimizdeki bütün bu buzları paylaştıralım böyle. Ondan sonra ikinci katacağımız şey vodka. Ondan sonra vodkanın yarısından biraz daha fazla nar suyu. Gibi buzlarımızı atıyoruz. İki büyük bardak, iki sıkı duble vodka hazırlayacağım yine. Ondan sonra vodkamızı katıyoruz.
Yeter, yeter lazım bence. Şimdi, şimdi şu portakal suyu döküyoruz.
Kakule, şekerlerimizi koyalım. Meyve kabuklarımızı koyuyoruz. Şimdi neden elmayı koymadık? Ayvayı koyuyorum. Ayvaları.
Şimdiden ağzım sulandı.
Hmm. Evet. Enerji içeceği, maden suyu, limon ve buz.
Yaban mersini aromalı enerji içeceği. Bu kokteyle çok yakışıyor. Enerji içeceğinden biraz fazlaca katıyorum. Çok çok az maden suyu. Ondan sonra buzlarımı atıyorum.
Gerekiyor. Teşekkür ederim. Asistanım Derya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bu da benim akıllı, eğlenceli, komik oyuncu babam.
Allah'ım ne kadar tatlıyım. Çok tatlıyım değil mi?
Salut.
Salut.
Hoşçakalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.